Şimdi arkadaşlar Küba Black Cat'imizin arka lastiğini değiştireceğiz. Arka lastiği değiştirmeden önce bir adet MT344 Swallow marka lastik temin ettim. Maalesef bu marka ve bu diş lastikle alakalı, daha doğrusu modelle alakalı 110'a 90 17 modeliyle alakalı ciddi problemler yaşadım. Her yerde yok, sadece bu markada var. Bir de Michelin'in kışlık lastiği olarak var. Hem cross anlamında hem de normal diş anlamında bu genişlikte lastik bulmak maalesef birazcık zor oldu. Yaklaşık 250-300 civarında bir meblağ ödemek zorunda kaldık. Piyasada az bulunan bir lastik olduğu için. Ama yine de bu modeli bulduk. Özellikle cross'ta kullanacaksanız, dağda kullanacaksanız bu diş serisini tercih edebilirsiniz. Diğer diş serilerinde maalesef aynı ebatta yok. Birazcık lastiğin çapını küçük isterseniz diğer modelleri de araştırabilirsiniz. Hadi lastiğimizi değiştirelim dostlar. Öncelikle 19 açık ağız, yıldız ne bulursanız bir anahtarla teker milini güzelce sökelim, gevşetelim arkadaşlar. Evet. Zincir gergisini şöyle aldım, şöyle bıraktım. Şöyle elinizle vurduğunuz zaman teker mili sol tarafa doğru gidecektir. Teker milinizi sol tarafa doğru elinizle asılınca çok rahat bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Arada şöyle bir burcu var. O burcunu da şöyle aldım ve teker milimin üzerine taktım. Zincirimi net gözüküyor mu? Gözüküyor. Zincirimi şöylece yerinden çıkardım. Sonra tekerimi geriye alıp ve yerinden böylelikle çıkardım arkadaşlar. Bu aşamada bir sibop sökeceğiyle sibopumuzu şöyle sökelim. Ben bu sibobu söktüm ama siz sökmeyip sibobun tepesinden şöyle bastırarak da sibobu lastiğin havasını indirebilirsiniz dostlar. Sibobun dip kısmında özellikle benim iç lastikli modellerde artık arkadaşlar diğer modellerde böyle değildir. İç lastikli modellerde bakın şöyle bir sibop vidası olur. O sibop vidasını Sibob'un vidasını yerinden söktüm. Şimdi bu aşamada arkadaşlar lastiğimizi janttan ayırmamız gerekir. Onu da nasıl yapacağız? Bakın şu hareketlerle lastiğimizi janttan ayıracağız. Aynı şekilde arka taraftan da aynını yapmamız gerekir arkadaşlar. Evet. Lastiğimiz şu anda yanaktan ayrıldı. Tekrardan dişli tarafına çevirdim ki şimdi birazdan abanacağım üzerine, diskin eğilmemesi için dişli tarafından çalışacağım dostlar. Normal şartlarda güzel iki tane levye ile söksek iyi olur ama benim gibi eğer sizin de levyeniz yoksa büyük bir tornavidayla lastiğimizi sökebiliriz. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakın, bir tarafından şöylece lastiği bastırıyorum ki yanağın içine girsin. Şuradan kurtulup karşı tarafından rahatlıkla çıkabilsin diye. Aynı zamanda alt taraftan da lastiği içe doğru bastırıyorum ki şöylece bakın yukarı doğru lastik yanağından çıkıp rahatlıkla sökülsün diye arkadaşlar bakın şu bir tane tornavidayı taktım. Tornavidayı takarken iç lastiğe zarar verdirmemeye çalışıyoruz. Yoksa lastik değiştirirken iç lastiği de patlatma ihtimalimiz var arkadaşlar. O yüzden dikkatli oluyoruz. Şimdi şu birini taktık mı arkadaşlar? Lastiğimizi yanaklardan iyice şöyle içe doğru girmesini sağlıyorum ki lastik sökülsün diye söylemiştik. Sonra ikinciyi taktım. Evet. Biraz daha yanından. Biraz daha söktük. Azıcık daha yanından arkadaşlar. Evet. Lastiğimizi bu kadar söktükten sonra şöylece yerinden çıkardık. Sonra sibobun hemen karşı tarafından iç lastiğimizi şöylece asılıyoruz.
Sibobumuzu geriye doğru ittikten sonra iç lastiğimiz böylelikle yerinden çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi açıyı biraz daha genişlettim. Lastiğimi şöyle diktim arkadaşlar. Bakın. Lastiği şöyle diktim. Şimdi şöyle göstereceğim. Net alıyor mu? Alıyor. Bakın arkadaşlar. İster anahtarla, levyeyle daha doğrusu. Evet. Şu vaziyette lastiğimi janttan ayırdım. Lakin burada şunu söyleyeyim. Eğer sizin jantınız benimki gibi parlak bir jant değilse, boyalı çelik jant ise mutlaka bunun özel levyeleri var. O levyeleri kullanın, yoksa jantı çizdirir. Çok güzel, çok kötü bir görüntü meydana getirebilirsiniz arkadaşlar. Her lastikte 3 aşağı 5 yukarı dönü yönü olur. Dönü yönü olur arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Bakın bunda da var. Dönü yönü bunun bu tarafaymış. Ok işaretiyle göstermişler. Zaten lastiğin okları da, yani desen işareti de bu tarafı gösteriyor. Ama lastiğin dişine göre bazı modellerde şey olmaz. Yani bunda herhangi bir dönü yönü olmadığı için bunda dikkat etmenize gerek yok. Ama dönü yöne olan lastikler de her zaman iki tarafı, motosikletinizde ne tarafa geliyorsa, jantınızın dönme istikameti ne tarafaysa o dönü yönünü de ona göre ayarlamanız gerekir arkadaşlar. Bir de hemen lastiğimi takmadan önce burada size bir şey göstermek istiyorum. Bu lastiklerin imal tarihleri var. Bakın şu imal tarihleri şuradaki, evet şöyle gözüküyor mu? Evet, 44. hafta 2019'da üretilmiş. Öndeki ilk rakam hafta, sonradaki iki rakam imal yılıdır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Aklınızın köşesinde dursun arkadaşlar. Peki lastiğimizin yönü yok dedik. Nasıl takacağız? Lastiğim ben takarken yere yatacak tarafı dişli tarafı olacağı için arkadaşlar ben disk tarafını iç taraftan takmayı tercih ediyorum. Şimdi öncelikle jantımızı şöyle yandan geçiriyoruz. Sonra üstten tepeden bastırarak şu vaziyette Bir miktar elle geçirdik. Daha sonra levye ya da işte söktüğünüz alet neyse jantınızın, lastiğinizin girmeyen yerlerini de levye yardımıyla, tornavida yardımıyla içe doğru az az, komple birden değil, az az içeri ite ite şöylece oturttuk dostlar. Şimdi benim tavsiye ettiğim bir olay var ama şu anda yanımda yok. Arkadaşlar siz eczaneden ya da bakkalınızdan, marketinizden bebe pudrası lastiğinizin içine bir miktar dökün. Ondan sonra lastiği şöyle hareket ettirerek pudranın içeriye yayılmasını sağlayın. Öyle takın. Yani lastiğin, iç lastiğin dış lastiğin içine yapışmasını engeller. Yapılmasa olur ama yapılırsa çok daha güzel, uygun ve kaliteli bir iş yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi sibop deliğim burada bakın. Sibop deliğim burada. Sibop deliğimi tam karşıya aldım. Şu hareketle biraz zor olsa da sibobumu yerine geçirdim. İçine kaçmasın diye vidasını şöyle uç kısmından tutturacağım. İyice sıkmıyorum arkadaşlar. Burası önemli. İyice sıkmıyorum. Sonra lastiğimi arkadaşlar kıvrıştırmadan, şöyle değil içine, düzelte düzelte düzgünce düz bir şekilde jantın içine evet itiyorum dostlar. Evet, şimdi lastiği tam sibobun karşı tarafından şuradan yavaş yavaş şöyle ayağımız yardımıyla şöyle arka taraflardan kaldıra kaldıra lastiğin içe doğru geçmesini sağlayıp şu sol ayağımızla da lastiği şöylece evet takıyorum. Bakın arkadaşlar, hem bu taraftan gitmeye çalışıyorum hem de öbür taraftan ki yoksa lastik karşılıklı yerinden çıkacaktır arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
Arka tarafından şöyle lastiği içine oturtmazsak bu lastik yerine geçmekte zorlanacaktır. Buraya kadar bu şekilde bakın. Şuraya kadar lastiği geçirdik. Bu aşamadan sonra lastik ayakla oturmayacak. Artık burada levyeye ihtiyacımız var. Şimdi levyeyi burada kullanırken dikkat etmemiz lazım. Lastiği, iç lastiğini gevdirmememiz lazım arkadaşlar. Şimdi evet. Bir ayağımızla bu tarafın çıkmasını engelleyip diğer taraftan levyemizle lastiği takıyoruz arkadaşlar. Mümkün mertebe tornavidayı içe doğru çok fazla itmemeye çalışıyoruz. Lastiğimiz gevilmesin diye, patlamasın diye arkadaşlar. Evet. Az kaldı. Son bir hamle. Bakın tam ortadan tutup bastırmıyorum. Kenardan yavaş yavaş ite ite geliyorum. Sadece ortadan yapıp yerine tek bir defada oturtamazsınız arkadaşlar. Evet, lastiğim tamamen yerine oturdu. Şimdi lastiğin yanakları tam otursun diye sonra şu hareketle lastiği iyice yanaklarına oturtur. Şimdi sibop vidamı hava basma aparatımın ucu yetecek kadar şu kadar sıktım. Çok fazla dibine kadar sıkmayız ki lastik o zaman dış lastik yanağa oturmayacaktır arkadaşlar. Sibobunu da şöylece evet sıktım. Şimdi bu şekilde hava basabiliriz ama lastik yanaklarına iyice otursun, çizgilerine tam gelsin diye hafiften sabun sürsek daha güzel olur arkadaşlar. Bu iş için Arap sabun olur, sıvı sabun olur. Ne bulursanız onu kullanabilirsiniz. Arka tarafına da sürelim.
Evet, şimdi havamızı basabiliriz arkadaşlar. Bizim istediğimiz önemli olan husus lastiğin şu kısımlarında çizgiler var arkadaşlar. O çizgilerin tam yerinde ve eşit bir şekilde janttan dışarıya çıkmış olması lazım. Evet, şöyle kontrol ediyorum. Çok hafif şurada çıkmamış. Eğer sizde çıkmaz ise havayı bol miktarda basın. Basıncı görünce o iyice dışına çıkacaktır. Daha sonra olması gerektiği havaya tekrar geri indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın güzelce artık yerine oturmuş. Şimdi lastik değerlerine baktığımızda 33 PC hava basmadan bahsediyor. Biz ne kadar basmıştık? Yanak otursun diye biz bayağı bastık arkadaşlar. Evet, ben şu anda 32-33 civarında havamı bastım. Sibop kapağını takmayı unutmayın. Benimkinde yoktu. Şimdi burada size göstermeden geçmek istemediğim bir husus var. Bunun tekerin iki tane bilyası var arkadaşlar. Bilyanın da keçesi olur. Şu tornavidayla şöyle keçesini yerinden çıkartırız. Biz ona toz lastiği de diyoruz. Bir de yine bilyanın, rulmanın şöyle bir plastik şeyi olur. Kapağı olur. Onu da şöylece aldık mı? Şimdi bu aşamada bu bilya güzelce şöyle yağlayıp kapatacağız arkadaşlar. Yağ biliyorsunuz bir mekaniğin olmazsa olmazıdır. Evet, bu kadar yeterli. Bilyanın kapağını tekrar söktüğüm gibi yerine taktım. Bu plastik modeliydi. Bazılarında metal kapak bulunur. Metal kapağın sökmesi biraz sıkıntıdır. Söktüğünüz zaman geri takamazsınız. Onu unutmayın. Plastik olduğu için ben bunu rahatlıkla söküp taktım. Metali sökmenizi pek tavsiye etmem arkadaşlar. Aynı işlemi arka taraf için de uygulayacağım.
Yağlamasını da yaptık. Bir tane sibop kapağı buldum. Sibop kapağımı da yerine kapattım. Tozdan, pislikten kurtuldu. Hadi lastiğimizi geri takalım. Evet, lastiğimizi şöyle dişliyi dişli yönüne, freni fren yönüne denk getirip içe doğru götüreceğiz. Yalnız lastiğimiz yeni ve geniş olduğu için öbürü kadar basit geçmedi. Düzelttik ama sıkıntı yok. Şimdi bu aşamada diskin iki fren balatasının arasına girmesine dikkat edeceğiz. Yoksa geçmeyecektir. Evet, şöylece arasını açtırdım ve geçişini gördüğünüz gibi sağladım. Evet, bu taraf geçti. Şimdi teker milimizi takacağız. Lakin teker milinin hiçbir zaman kuru olmaması lazım arkadaşlar. Yağlı olması lazım. Yoksa zamanla uzun müddet sökmezseniz korozyona uğrayıp mil içeride sıkışıp tekeri sökememe gibi durumunuz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zincirimi dişlinin üzerine geçirdim. Sonra ara burcu düşmüştü. Onu tekrar yerine taktım. Evet, lastiğimi hafiften yukarıya doğru kaldırıyorum. Burcuma denk getirdim. Evet, karşı tarafın burcunu ve fren mekanizmasını da tam karşılattıktan sonra sol taraftan elimle milimi ittim ve milim bu tarafa doğru geldi. Aynen de şu şekilde arkadaşlar. Bu parçalar zincir ayar parçasıdır, gergisidir. Onu koyduktan sonra somunumu tutturdum. Şimdi birazdan zincir ayarını da göstereceğim.
Hafiften şöyle teker milimin somununu, boşluğunu birazcık aldım. Peki zincir ayarını nasıl yapacağız? Zincir ayar olayı gergi mekanizması motosiklete göre değişse de burada önemli olan tekerdeki mafsala tekerin yakınlığıdır arkadaşlar. Hem mafsalın hem sağ tarafından hem de sol tarafından mafsala yakınlığı eşit olması lazım. Bu işi birazcık pratik hale getirebilmek için adamlar bakın rakam koymuş. Benim şu andaki ayarımın eşit olduğunu anlamak için 5 ile 4 arasında bu taraf. Yine aynı şekilde bu tarafta benim 5 ile 4 arasında, hatta birazcık daha şu vaziyete getirip sıkacağım. Lakin fabrikanın belirttiği esneme boşluğu çok önemli arkadaşlar. Esneme boşluğu çok önemli. Bu birazcık şu anda fazla esniyor ama burada şöyle bir husus var. Zincir ayarı motorun üzerine yük bindikçe bazı modellerde farklılaşabiliyor. Bu model o olaylardan bir tanesi de bu modellerde yaşanıyor. Zincir ayarını yaptıktan sonra arkaya 1-2 kişiyi tepeden çöktürüyoruz. Sonra zincirin ayarına bakıyoruz. Çok esnemesi çok fazla gitmişse, çok az esniyorsa zincirin ayarını ona göre birazcık şu kadar esneyecek şekilde ayarlıyoruz dostlar ki yoksa şanzımana, arka dişli sistemine çok gergin zincir zarar verebilir arkadaşlar. Zincir ayarımı yaptıktan sonra da arkadaşlar teker milimi güzelce sıkıyorum dostlar. Teker milinin sıkılığı çok önemli. Buna bayağı bir tork uyguluyoruz. En önemli husus da işlemimiz bittikten sonra mutlaka tekeri şöyle bir çeviriyoruz. Bu vaziyette çok rahat dönmesi lazım arkadaşlar. Bu vaziyette rahat döndükten sonra da artık işlemimiz bitmiştir dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki Black Cat videosunda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.